Selam. Dün akşam bir sohbet oldu da e, bir arkadaş aradı. Biraz konuştuk. Bazı insanlara, e, ihtiyacı olduğunu hissettiğim insanlara şöyle derim. Kardeşim ara. Konuşalım. Sistemin standartların dışında bir sohbet olsun. Yani benim <laughs> öyle dertlerim kalmadı artık. Kimseye şekil yapmak zorunda değilim. Kimseyi kullanıp suistimal etmek zorunda değilim. Kimseye yalan söylemek zorunda değilim. Bir hayat yaşıyorum. Yani seni sen olduğun için seninle sohbet etmek istiyorsan böyle biriyle ara konuşalım dedikten sonra ee, bu konu geçti. Dostoyevski'nin köpeği. Hikayeyi biliyorsunuz değil mi? Buna e, çarlık atıyor içeri. E, orada e, her mahkumun tekmelediği bir köpek var. E, Dostoyevski olayı izliyor. En de sonunda gidiyor o köpeği sevmeye kalkıyor. Çığlık ata ata, yani sevmeyi unutmuş hayvan artık. E, ciyaklaya ciyaklaya uzaklaşıyor. Ve ondan sonra bir daha Dostoyevski'yi gördüğünde sanki dayak yemiş gibi her seferinde kaçıyor. Sistemde var olmayı e, ben buna benzetiyorum, iyi mi? Herkesin herkesi kullanıp suistimal ettiği, yalan dolan üç kağıt, tamam çerçeveler çok güzel, çok yakışıklı, çok e, alımlı, çok seksi, çok böyle karizmatik tiplerin dolaştığı ama hiçbirinin gerçek kendi olmadığı o dünya. Ve oradan çıkış varı anlatıyorum ben ve kimsenin umurunda değil. Sıkıntı yok. Hallerinden memnun olanlara benim zerre lafım yok. Şaka demiyorum bakın. Orada o hallere alışmış o köpek gibi, yani kendini kullandırıp satılık çıkar odaklı ilişkiler kurma peşinde, paraya ve güce dayanan e, hayaller peşinde insan mutlu olduğu zaman olsun, hiç problemim yok bu konuda. Ya bakın, bütün dünyanın parası, e, dünyanın en zengin insanı olun, en önemli insanı olun, en dikkate değer insanı olun, en akıllısı olun, en karizması, en seksisi, en güzeli olun. Ama kendiniz değilseniz, yani bu olay artık ne elde ettiğiniz, ettiyseniz ya da nasıl elde edeceksiniz önemli değil. Siz kendiniz olamadığınız için mutlu, huzurlu, dengeli olma şansınız yok. Orada öyle bir şansınız yok. İmkansız. Tabii siz bunu kabul etmeyeceksiniz. Çünkü sistemde zenginleri, önemlileri, ünlüleri görüyorsunuz ve içiniz gidiyor.
Sırf parası ve gücü ve şekli şemali, yani çerçevesi için insanlar onunla birlikte, oynadığı rol için birlikteler. Kendisi için birlikte değiller. Ve onlar da farkında değil zaten. Önemli olduklarını zannediyorlar. Paraları önemli, şekilleri önemli, apış aralarındakiler önemli. Onun dışındaki bir dünyayı bilmiyorlar. Ruhunun yolunda gitmek, az olup öz olup kendin olmak ve huzurunu, dengeni, problemsiz var olmanı inşa etmek ve yaşamak bambaşka bir dünya. Bu dünya ile hiçbir alakası yok bir dünya bu. Yani Dostoyevski'nin köpeğinin hayatı, sistemdeki hayatla ben eşdeğer görüyorum. Siz ne kadar çok pahalı şeylere sahip olun, markalar giyinin, o e, cikis mekanlarınıza arzı endam edin. Ne kadar kitap okursanız okuyun, ne kadar çok diploma sahibi ve yetki sahibi olursanız olun. Mutlu olma şansınız yok. Dengeli olma şansınız yok. O dünyada böyle bir şey bulamayacaksınız. Tabii bunu anlayacak kapasite de lazım. Öyle bir durum da var çünkü. Hep dediğim gibi sen bilirsin. Hep diyorum sen bilirsin. Ve çıkıyorum işin içinden. Ha bu arada e, bir grubum var. Bu konuları konuşmak istiyorsanız buyurun gelin konuşalım.